Benim ismim Karina. Bugün yirmi bir Ocak ve bugün doğum günüm. O yüzden doğum günüm için makyaj yapacağım. Önceden söylemek istiyorum ki beauty blogger değilim. O yüzden kullandığım makyaj malzemelerini vesaire göstermeyeceğim. Bu videonun amacı konuşmak. Makyaj yaparken konuşmak. <laughs> Ve bu halimden nasıl o hale geleceğimi anlatmak. Şimdi ben nemlendirici sürdüm yüzüme. Nemlendirirken sadece cildimi değil, dudağımı da nemlendirmem gerekiyor. <laughs> Kullandığım makyaj malzemelerini göstermeyeceğim demiştim ama bu makyaj malzemesi olmadığı için bunu gösteriyorum. Saçım birazdan bana engel olacağı için topluyorum. En saf, en doğal bu böyle. Aloe vera'yla. O yüzden bu seriden alacaksınız. Ah! Şimdi ben cildimi nemlendirdim ve biraz bekledim. Bekledikten sonra primer sürüyorum. Primer ne için kullanılıyor? <laughs> Makyaj yapmadan önce fondöten veya B B krem sürmeden önce, yani herhangi bir cildinize renk katacak bir madde sürmeden önce baz sürüyoruz ama her zaman kullanılması uygun değil. Bu arada beauty blogger değilim, anlatmayacağım bunları. Bu cildimdeki kalan bu istemediğim şeyler daha görünmez hale geliyor. Tırnaklarımı da göstereyim bu şekilde. Makyaj malzemesi hakkında diyebileceğim hiçbir şey yok kimseye. Çünkü ben mesela alıyorum ve yıllarca aynı şeyi kullanıyorum. Çünkü sık kullanmıyorum. Yani rimel bile kullanmıyordum. Çünkü ipek kirpik kullanıyordum. Çok rahat geliyordu. Ve bu arada konuşmuşken, yani konuşuyorken ne tarz videolar çekmemi istediğinizi yorumlara bırakırsanız çok sevinirim. Çünkü gerçekten çok sevinirim. <laughs> Yani ne tarz şeyler çekmemi istiyorsunuz, bunları merak ediyorum. Bu fırça kaş liftinginden bir de ipek kirpikten kaldı ama ben bunu kaş için bu şekilde kullanıyorum. Yatırıyorum böyle. İpek kirpiği neden artık yapmıyorum bunu söylemedim. Kaçırdım galiba biraz. Ben altı ay bir yıla yakın aslında kullanmıştım. Ve herhangi bir sorun yoktu. Ama sonradan başladı. Gözlerim şişiyordu ve kaşınıyordu. Çıkarmak istiyordum. Onun için bir daha cesaret edemedim. Gerçekten edemedim. Çünkü ciddi anlamda büyük bir işkence. O an çıkaramıyorsunuz. Ertesi gün beklemeniz gerekiyor ve oraya gitmeniz gerekiyor çıkarmak için. Anlatılması zor, yaşanır. Ben bu primeri sürdüm ve primerin de cildime işlenmesini beklemem gerekiyor. Kışın doğmak her zaman çok sinir bozucu olmuştu. Çünkü kışın soğuktu. Arkadaşlarımla dışarıda gezemiyordum, bir şeyler yapamıyordum. Yani illa kapalı alanda olması gerekiyordu. Ve bu üzücüydü çünkü dışarıda eğlenmek çok çok daha eğlenceli. Annem geldi şimdi, ben ona bunu <laughs> söyleyeyim. Bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten düne kadar bu yoktu. Yok, bu vardı. Bu alnımdaki, alnımda hiçbir şey yoktu. Burada zaten izler var. Ve burada da birkaç tane bir şey çıktı. Ama neden biliyor musunuz? Çünkü doğum günüm bugün. Bu benim doğum günü hediyelerim.
С днем рождения тебя.
Bunu beklemiyordum. Oy, спасибо.
Uy. Спасибо, спасибо. Спасибо.
Он там букетик нужен.
Так приятно. Neyse, kışın doğduğum için mutluyum yine de. Şimdi devam ediyoruz. Bence primer artık sindi. Hatta yani sinmediyse de garanti olsun diye bence ben kaşımı boyamaya başlayayım. Böyle bir fırça. Kaşlarımı doldurmak benim için şart. Çünkü gerçekten kaşımda dolmayan yerler var. Yok dersiniz. Ama bana göre var. Yine de çok uğraşmıyorum. Çok doldurmuyorum. Yani dediğim gibi ben aldığım makyaj malzemeleri tarihi geçince anca atıyorum. Bir ara kalıcı kaş yaptırmayı düşünmüştüm. Ama sonra arkadaşım beni vazgeçirdi. Kalıcı bir şey ya. O yüzden kalıcı bir şeyin bende kalması. Mesela hiç dövmem de yok. Çünkü kalıcı yani. Şimdi primer'i neden kullanıyoruz? Bu bir katman. Bizim e, kullanacağımız ürünün daha güzel bir şekilde cildimize yayılması için, yatması için. Ben B B krem kullanıyorum. Fondöten karşıyım aslında. Çünkü fondötenin gözenekleri tıkadığını kesinlikle düşünüyorum. Ben de öyle oluyordur. Çünkü cildim sorunlu bir cilt ve akneli bir cilt. O yüzden ben B B krem en azından hani bunu da kullanmasam iyi olur ama bu işte ne yapalım yani. Ve şu an bile inanılmaz bir değişim göreceksiniz. Şu anda bile çok iyi. Kaşlarımızı da boyadığımıza göre biraz tarayabiliriz. Açamıyorum. Concealer'ı biz ne zaman kullanıyoruz? Concealer'ı fondötenli Baby B Krem'den ana şeyden sonra kullanıyoruz. Ve gözaltımın ne kadar açılacağını fark edeceğiz. Kapatıyorum. <laughs> Şu an gördüğünüz üzere mesela cildimin kızarıklığı vesaire en azı indirildi ve gördüğünüz üzere bu şekilde çok güzel duruyor. Yani makyajın gücü gerçekten <laughs> çok fazla. Bir de düşünün ki hayatta böyleyim. Mesela küçük sorunlar var. Ama fotoğraf çektiğim zaman ve şöyle bir hafif bir uygulamayı kullandığım zaman nasıl güzel oluyorum. Far sırasına geldik. Saçma sapan bir far aldırmıyoruz arkadaşlar. Neyse ki fırçam var. İlla ki damar falan oluyor gözümüzün üstünde. O yüzden bunu yine bir base yapmamız gerekiyor. Yani bej rengi yapalım. Ya şimdi resim çizmek için beyaz bir kağıdın olması gerekiyor değil mi? Önce sileceğiz. Sonra yapacağız. O yüzden biz de bu şekilde beyaz tutmaya çalışıyoruz bu tarafı. Hangi renk seçeceğiz? Ee, hmm, kahverengi kimsenin fark etmeyeceği renklerden seçelim bence. Sanırım bu hayatta en çok sevdiğim şey yazmak.
Bir şeyleri yazmak, yaratmak ve keşfetmek. Küçüklükten beri şiir yazıyorum ve makale yazıyorum. Gazeteci olmayacağım, <laughs> psikolog olacağım. Ama işte psikolog da aynı şekilde yazmayı da bilmeli. Yeah. Bir de çok hafif yine simli bir şey buraya atıyorum. Neden? Bunu yapmamın nedeni gözümüzü daha da açmasın. Bugün derse de girmedim. Spor da yapmadım. Çünkü neden biliyor musunuz? Çünkü benim doğum günüm. Ve doğum gününüzde gerçekten çok özel bir gün yapmak bence çok önemli. Çünkü normalde bunu yapamıyoruz. So, it's difficult day for me. Anneannem aradı ve beni kutlamaya çalıştı. Ama sanırım bağlantı kesildiği için konuşamadık onunla. Asla ama asla eyeliner hiçbir zaman beceremedim. Normal eyeliner. Ve çok da denemedim aslında yeterince. Çünkü ya o kadar yakışmadığını düşünüyorum. Bu far aslında ya da kaş boyası mı bilmiyorum. Kendi, <laughs> kendime uygun bir şekilde kullanıyorum. Bir de ben bununla eyeliner çiziyorum. Şu an çizsem diye o kadar tereddütte kaldım ki şimdi bu bütün çabalarım boşa gidebilir. Ama sanırım bunu yapacağım. İnanın ki boşa gittim. İnanın. Ama neden üzülmüyorum biliyor musunuz? Üzülmememin şöyle bir nedeni var. Bu zaten e, <laughs> far olduğu için ben şu an bunu halledebilirim. Bu fırçayla. Bir keresinde de ben makyaj yaptım. Dışarı çıktım. Bayağı bir eyeliner falan yaptım ama. Sonra kameradan telefona bakıyorum ve fark ettim ki ben ben rimel sürmedim. Sonra yani o korkudan annemi aradım, dedim <laughs> bir şey olur mu dedim. Ama bir şey olmayacağını söyledim. Ben de öyle düşünmüştüm. Gerçekten komik yani, çünkü son bunu tamamlayan şey ya, o yüzden. Cep rimeli. Rimel sürmeyi bile doğru bilmeli insan. Özel makyaj bence apayrı bir sanat dünyası. Şimdi bana biri söylesin, İlk halimden eser kaldı mı? <laughs> Bir saniye. Bence kalmadı. Ee, bu videoyu izlediğin için sana çok teşekkür ediyorum. Ve yeni videolarda da seni görmek çok istiyorum. Görüşürüz.